Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. Ve aklımızdaki kişiye 5 soru 5 cevapla buradayım. Bakalım bugün o nasılmış, ne düşünürmüş, ne hissedermiş aklınızdaki kişi, onları bir kontrol edelim derim. Hadi bakalım. Sizler de sorularınız olursa sevgili arkadaşlar, mesaj olarak da yazabilirsiniz. Yorumlara da bırakabilirsiniz. Bilin ki ben hepsini sıraya alıyorum, emin olabilirsiniz. Hadi şöyle bir bakalım, odaklanalım aklınızdaki kişiye sevgili arkadaşlar. Niyet ediyorum zamansız zamana, kolektif adına, bütünün hayrına, doğru bir rehberlik oluşturmak adına. Hadi bakalım. Sevgili aklımdaki kişi. Söyle bakalım. Bugün nasılsın diyelim mi? Hadi bakalım. Arkadaşlar aklınızdaki kişilerde özellikle bazılarınızda nasılsın dediğim noktada parayla ilgileniyor olduğunu görüyorum. Hani böyle biraz maddiyat bir tık daha önde, bu gibi uğraşlar içerisinde. Aslında ben kendimi işimle oyalıyorum diyor. Kendimi işe veriyorum, işe kaptırıyorum. Böyle kendimi daha iyi hissediyorum. Eğer işim olmasa, bir odaklanacağım bir şeyler bulamasam ben bu şekilde ruhani bunalıma girerim. Çünkü ne olursa olsun sanki beynimin içinde baykuşlar ötüyor. Sanki ben kendimi dinleyemiyorum. İç sesimi, yürek sesimi dinleyemiyorum. Ve senin bana arkanı döndüğünü düşünüyorum. Bu da bana kendimi kötü hissettiriyor diyen bir aklınızdaki kişi var sevgili arkadaşlar. Peki sevgili aklımdaki kişi, o zaman söyle bakalım bana karşı düşüncelerin neler diyelim. Bu işte bir adaletsizlik var. Düşündüğüm en yüksek nokta bu. Bu işte bir adaletsizlik var. Sanki birileri aramıza girdi diyenler var. Bazılarınız için de şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben sana adaletsizlik yaptım. Bunun hırsının içerisindeyim. Bunun pişmanlığının içerisindeyim. Ama o denge yerine oturacak. Ben bir fırsat bulacağım. Bir fırsatla sana geleceğim. O fırsatı oluşturacağım. Ve ne olursa olsun adalet dengesi yerini bulacak. Ama bunu nasıl yapacağımı henüz kestirmiş değilim. İçim içimi yiyor. İç sesimi dinliyorum ama oradan da bir yol bulamıyorum. Ama bir şekilde ben sana ulaşacağım diyen aklınızdaki kişilerde var olarak görünüyor düşüncelerde. Peki sevgili aklımdaki kişi, o zaman söyle bakalım. Bana karşı duyguların nedir?
Hadi bakalım. <laughs> İki tane gelmek istedi, ayrılmadı sevgili arkadaşlar. Hemencik şöyle duyguları da sizlere seve seve göstereyim ben. Aşığım diyor, daha ne duymak istiyorsun? Ben sana aşığım. Seninle aşkı yaşamak istiyorum. Seninle aşkı yaşayacağıma inanıyorum diyor sevgili arkadaşlar. Aşkı yaşayacağına, yaşatacağına inanıyor. Sizdeki yerini çok iyi biliyor ve aslında kendisi de aynı duygu durumunda. Hani bazen deriz ya, senin gölgende kaybolmak istiyorum diye. Aklınızdaki kişinin duygu durumunda böyle bir şey var. Çünkü ben kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Aslında kendimden çok ödün de vermek istemiyorum. Seni kendime çevirmek, seni razı etmek istiyorum ama ben sana aşığım diyor. Ayrılmayan şu kartın ikincisi ayrılmak istemeyen bölümünde aşıklar geldi sevgili arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyi, bu videoyu dinleyenler bilin ki onun yüreğinde kocaman bir yeriniz var. Bilin ki aklınızdaki kişi siz olmadan gerçekten mutsuzluk yaşıyor. Ne zaman ki sana kavuşurum, senin gölgenin, senin sevgi gölgenin altına girerim. İşte o zaman ben muradıma ererim diyen bir aklınızdaki kişi var, bilginiz olsun. Peki <clears throat> iletişimi olmayanlar için o zaman şunu soralım. Benimle iletişime ne zaman geçeceksin? Bu buzlar ne zaman aramızdan kalkacak diyelim. Arkadaşlar aklınızdaki kişi der ki ben aslında bir strateji uygulamak istiyorum. Hani sanki böyle bir sebeple, bir nedenle sana önce küçük bir adım atmak, ardından da gülleri önüne sermek istiyorum. Eylem yapmaya çok meyilli bir aklınızdaki kişi var. Eylem yapmaya çok hazır. Size sevgisini sunmaya çok hazır. Ama sen benden gittin mi diye korkuyorum. Sen benden gittiysen o zaman ben o eksiklik hissiyatına, bunalım hissiyatına giriyorum. Benden gitmemiş olman için dua ediyorum. Ve ben sana sadece birli bir vakit içerisinde diyor sevgili arkadaşlar. Birli bir vakitte var, beşli bir vakitte var. Hani bu 5 saatte olabilir, öyle de alabiliriz. 5 saat 5 gün ya da ayın böyle beşli günlerinde, 5'i 15'i gibi günlerinde de size bir iletişim, bir adım atabilir, bilginiz olsun. Çünkü aklınızdaki kişi eyleme çok yatkın, size gelmeye çok yatkın ve duygularda özlem de var. Şöyle genel olarak baktığımda aklınızdaki kişi sizi kaybetme korkusunu da biraz yaşıyor. Özlem duygusunu da biraz yaşıyor ve bunun adını da bize ne diye söyledi bu durumların? Ruhsal bunalıma giriyorum, kendimi iyi hissetmiyorum, başka yönlere dönüyorum dedi ama başka yönlere dönse de o duygu yoğunluğunun ağırlığı sizde. Bundan taraf bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Peki o zaman diyelim ki çok da güzel ilerliyor. Sevgili aklımdaki kişi hiçbir kimsenin böyle etkisinde kalmadan diyelim. Tekrar kendi gururuna, kendi egona yenilmeden tamamıyla benimle bu ilişkiye başlayacak mısın? Hadi bakalım. Herkes adına olsun bu da.
Tabii ki de başlayacağım diyor sevgili arkadaşlar. Benim tek istediğim şey bir fırsat, bir sebep, bir neden. Çünkü ben seninle yeniden doğacağım, yeniden filizleneceğim, yeniden yeşereceğim ve ben sana geleceğim. Çünkü böyle aksilikleri düşündükçe, kendi egomu öne aldıkça mutsuz bir hayat yaşıyorum. Senin de mutsuz olduğunu, aslında sizi de mutsuz olduğunuzu düşündüğünde kendini daha iyi hissediyor diyebilirim ben burada. Ama emin olun ki aklınızdaki kişi de böyle çok net bir şekilde hem sizi sevdiğini söylüyor hem sizinle yeniden başlayacağını söylüyor. Azıcık sıkıştırdık aslında, üst üste sorduğum iki soru birbirine benziyor ama kesin başlayacak mısın dediğim noktada evet cevabını alıyorum. Bilginiz olsun çiçeklerim benim. Hadi bakalım şimdi şöyle bu güzel yeşil destemden de ben ne yapmalıyım diyelim değil mi? Şöyle. Birinci mesaj der ki sevgili arkadaşlar, tapınak kartıyla dinlenme ve duaya yönelme vakti. Manevi inancında yükseliş var. Ruhsal uyanış ve her şeyde anlam arayış. Yani her şeyde bir anlam, bir mana arayabilirmişsiniz ama ruhsal uyanışa geçtiğiniz bir dönemde bir enerjidesiniz, bilginiz olsun. İkinci mesaj der ki savrulmak kartıyla bir anda esen rüzgar karmaşaya yol açabilir. Belirsizlikler kuru yaprak gibi seni sürüklüyor olabilir. Değişken durumlar netleşmeyi gölgeleyebilir. Bunlara karşı temkinli ol diyor kart size. Üçüncü mesajımı da alayım sevgili arkadaşlar ve araba kartı der ki uzak mesafeler ya da bir yola gidebilirmişsiniz sevgili arkadaşlar. Biri gelebilir, onunla ilgilenebilirmişsiniz. Uzak yol, mesafe, şehir değişikliği gibi. Seyahate çıkmaya çok ihtiyacınız olduğunu gösteriyor kart ve diyor ki size en güzel mesaj olarak hayatının direksiyonuna geçme zamanın geldi diyor. Nasıl güzel değil mi? Hayatının direksiyonuna geçme zamanın geldi. O zaman ne yapalım? Yüreğimizi elimize alalım bir şekilde. Tabii ki istisnalar kaydı hiçbir zaman bozmaz. Hani geri dönüşü mümkün olmayan küslükler vardır, ilişkiler vardır. O noktalara zaten bir şey demiyorum. Bu kolektif bir açılım ama genel manada baktığımda da artık son mesajı, son cümleyi de elimize aldığımızda hayatımızın direksiyonuna geçelim. O direksiyonu elimize alalım. Değil mi sevgili arkadaşlar? Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, musmutlu olun. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle.